Bağdat sokakları, Irak Milli Futbol Takımı'nın Birleşik Arap Emirlikleri takımını 2-1 yenerek 2026 Dünya Kupası elemelerinde play-off'a kalmasının ardından olağanüstü bir kutlama atmosferine sahne oldu. Önde gelen meydanlar, özellikle Tahrir Meydanı, Cadiriye ve Karrada bayraklarla donatıldı. Basra'daki etkileyici performans sonrası Irak milli takımının performansı coşkuyla kutlandı. Arabalar milli renklerle süslendi. Kutlamaya katılanlar spor şarkıları söyledi. Davullar çaldı. Mahallelerde ise aileler ve gençler sokaklara çıkarak coşkuyu paylaştı. Bazı dükkanlarsa yoldan geçenlere tatlı ve içecek dağıttı. Güvenlik güçleri kutlamaların sorunsuz ve güvenli bir şekilde ilerlemesini sağlamak için yoğun önlem aldı. Kutlamalar gece geç saatlere kadar devam etti.